Arkadaşlar bu sefer birlikte bugün eski Android tabletimizi arkadaşlar, bu Samsung tabletimizi güncelleyeceğiz arkadaşlar. Bunu Android 4.0 orijinal sürümünü indireceğiz. Samsung'un stok en son yüklediği 4.04 sürümünü yapacağız. Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz Android 3.2 var. Bu şekilde görüyorsunuz. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz tablet bu şekilde. Bayağı temiz yani. Hatta şu uygulamada ana kamera neyse. Buradan gördüğünüz gibi uygulamayı kapatamıyorsunuz. Tabi bu eski Android olduğu için. Bunu ise arkadaşlar Android 4.0.4 kuracağız. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı hemen size göstereyim. İlk önce arkadaşlar cihazımızı kapatmamız gerekiyor. Kapat. Evet, kapandıktan sonra ise arkadaşlar bir şarj kablosu tabii ki bulmanız gerekiyor. Bunun bir şarj kablosu size lazım. Mesela şunun gibi. Çünkü bir şarj kablosu lazım. Bu iPhone 4 şarjına benziyor ama iPhone 4 şarjı hiç benzemiyor aslında. Şöyle göstereyim size. Çıkarayım. Heh. Şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iPhone 4 şarjına benzemiyor. Tabii kamera netlemiyor tabii. Kolun kamerası. Tablet tekrar açılırsa bunu kapatmamız gerekiyor. Tekrar takalım. Bir saniye, bir şey oldu herhalde. Ne oldu ya? Hı. Şimdi tableti kapatalım arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şimdi bir kapatmamız gerekiyor. Bu ciddi bir şey çünkü gerçekten tabletin gitmemesi için. Şimdi ise tabletin güncellemek için onu bir internette yazılımı indirmeniz lazım şimdilik. Yani bunu bu şekilde yapamazsınız başta. Başka bir şekilde. Şimdi kapat tuşuyla ses kısma tuşuna basılı tutuyorsunuz. Şöyle. Heh, şu yazı gelecek. Heh, bu şekilde çekiyor elimize. Sonra iki tane şey gelecek. Biri download modu, bir de yani Odin modu. Bir de ise arkadaşlar hata kurtarma modu tabi. Bunu telefon sıfırlayan iç kullananlar için. Bu ilk önce biz bunu seçeceğiz yani download modu. Ses kısmı tuşuyla seçiyorsunuz. Ses açma tuşuyla yani seçenek seçiyor. Seçeneği değiştiriyorsunuz. Ses açma kısmını seçiyorsunuz. Burada böyle bir hata diyor ki bu cihazınızı falan şey olabilir diyor. Biz buradan continue diyelim. Heh. Gördüğünüz gibi buradan USB altta connect yazması lazım ya da ya connect olursa bir iki olacak. Bu arada bunun şarj kablosunu bilgisayara takmanız gerekiyor ve bilgisayarda işlem için Odin indirmeniz lazım.
Şöyle. Onun ikisini açıklamaya koyarım tabii yazılım. Buraya bir hata geliyor arkadaşlar. Sonra bunu tamam deyin. Burada yapacağımız şey arkadaşlar. Buradan AP seçiyoruz. Başka bir türlü seçmiyoruz. Burada Options diyelim. Auto Reboot'u açık bırakın. Ama işte eğer böyle yani kendiniz yani kapatmak istiyorsanız, kendi elinizle kapatmak istiyorsanız bunu devre dışı atabilirsiniz. Ben yani kapalı kalsın yani size önerim bu. Log kısmına giriyoruz yine. Buradan ne oldu yani cihaza neler oluyor falan bakabiliyorsunuz. Buradan AP kısmına basıyoruz. Size açıklama kısmına koyacağım şu sürümü koyacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına zaten indireceksiniz sadece. Sonra bunu seçip açıyoruz. Evet, dosyayı seçiyor şimdi. Bekle, dosyayı ekliyor. Şu zaten şu connect yazıyor. Bir de press falan start diyor işte. Diyor ki unplug'ı artık yani kabloyu çekmeyin diyor. Şimdi start'a basıyoruz. Hayır, pardon bozuldu. Start oldu ve gördüğünüz şurada yüklenmeye başladı. Bir şeyler çıktı ve buradan da bar çıkmaya başladı. Bu bar böyle şuraya kadar fullenecek. Bekliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan dosyalar hepsini tek bir şekilde update ediyor. Bunu gördüğünüz fark etsiniz. Sonra buradan hem yazılımı sıfırlayaraktan size sanki sıfır yani sıfır yani fabrika ayarlarına size açıyor. Hatta buradan da fark ediyorsun gördüğünüz gibi. Buradan gördüğünüz gibi. Bakın şu kabloyu hiçbir şekilde çekmemeniz lazım ya da kabloyla veya kablo mesela hassas yani kablo mesela hiç oynadığınız zaman düşüyorsa yani hiçbir şekilde kablo ellemeyin. Yani çekmeyin şarjdan. Yani şu kablodan çekmeyin. Çektikten sonra cihazınız kullanılmaz hale gelebilir ya da baştan yapma ihtimaliniz olabilir. O yüzden böyle bekliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan sistem dosyaları, modem falan hepsini kuruyor. Bu arada cihazım arkadaşlar Samsung Galaxy Tab 10.1 3G olanı, 16 GB hafıza olanı bende var. Eğer sizde bu cihaz varsa ama açılmıyorsa bunu kullanarak da arkadaşlar bu yöntemi kullanarak da cihazınızı kurtarabilirsiniz ya da Android sürümünü yükseltmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ama önerim şu, böyle yüksek düzeyli Android sürümünü kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü yani tablet eski, içindeki donanım, yazılım eski olduğu için önermiyorum fazla. O yüzden Samsung'un kendi yazılımını kurmanızı tavsiye ederim. Evet, şuradan şu barın tam fullenmemiş kalmış orada. Şuradan fark ediyorsun zaten burada sistem IMG yükleniyor. Evet, şu bar fullendiği an zaten şey yapacağız. Çekeceğiz şarjdan. Yani şarjdan çekip ilk önce işte şey yapacağız. Kalsın öyle neyse. Şey, size söyleyeyim. Bakın şunun böyle pas yani şunun bir yeşil yanı pas yanması lazım. Bak şunun. Şunun yeşil yanı pas yanması lazım. Olması lazım. Reset diyor. Pas diyor. Oldu. Yani bu sarı, yani bu yeşil yan. Fakat burada sarı gözüküyor ama bunun normalde yeşil olacak. Şimdi bu böyle kaldı. Şimdi nasıl yapacağız diyorsunuz. Kapıyı aynı şekilde kapat tuşuyla ses kısmı tuşuna basıp tutuyoruz.
Ekran gidecek. Evet. Şimdi bırakıyoruz. Evet. Disconnect sesi falan geldi. Şimdi bu bitti. Bunu artık kapatabiliriz. Bundan işimiz yok. Artık tableti kullanabiliriz. Ama tabii açılması lazım. Evet. İlk önce tabii sıfırlıyor çünkü fark ettiyseniz çünkü bu sıfırlıyor. Bu normalde çoğu Android'lerde olan bir şey. Sıfırlanınca böyle ekran çıkıyor falan, böyle her şey siliniyor ya da altlara çıkıyor yazı. Onu bilirsiniz işte sıfırlama ekranı. Geliyor şimdi. Bu arada şu kabloyu falan elleme şimdi yanlışlıkla çıkar falan. Şimdi tableti yazılıma attı, artık kullanabiliyorsun. Şimdi açılmasını bekledim. Bakalım açınca sonuç ne olacak. Şu an elim titriyor bu arada. Heh. Evet, açıldı. Şimdi ise bekleyeceğiz arkadaşlar. Tabii tablet şarjlı olduğu için. Bu arada benim orijinal bir tane şarj kablosu var. Heh. Şöyle göstereyim. Orijinal şarj kablosu yıpranmış. Eğer şarj kablosu alacaksın, orijinalinizi almayı tercih yani tavsiye ederim. Çünkü çakmaları var. Benim bu kulağım çakma şu an. O çakmaları bazen tabii kaliteli deyip de kalitesiz çıkıyor. Mesela bir ara bu şarj kablosu üzerine oturdum, yanlışlıkla kırıldı. Gittim Japon attım, düzen bak zar zor kapağı oturmuyor bile. Ha. Burada gördüğünüz gibi Android sürümü yükseltiyor, optimize ediyor. Tabii siz bunu başka bir, eğer bunu mesela farklı bir yazılım atıp da bunu denerseniz tabii böyle olur. Ya da hiç olmaz. Gördüğünüz gibi tablete artık yazılım kuruldu. Şimdi ise açılmasını bekliyoruz. Şöyle kuruluyor zaten. Zaten artık bunun işimiz kalmadı. Zaten bunu şarjdan çekebilirsiniz. Tabii bunun şarjı yok da şarjdan çekmeyeyim. Şöyle açılsın. Az önceki Android 3'tü fark ettiyse. Şimdi onun Android 4.404 oluyor. Çünkü orijinal sürüm başka. En yüksek orijinal sürüm bu. Çünkü başka orijinal sürüm olmadığı için evet. Geldi, ekran değişti. Az önceki Kick ekran farklıydı. Kick ekranı. Gördüğünüz gibi evet, uygulama şu an yükleniyor. Ve gördüğünüz gibi alt bar da değişti ha. Yani alt barda bir değişikliği görüyorsunuz. Şu mavi küçük şey geldi. Bir de gördüğünüz gibi değişti buralar. Şarjı 2 bu arada. Neyse şunu gördüğünüz gibi artık kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani artık kendi kafanıza göre. Yani mesela o mobil veri kendi kendine açık kalmış ha, fark ettiyseniz. Heh, görüyor musun? Kaldı böyle. Bazen oluyor. Eşitlemeyi de kapatalım. Şöyle. Heh. Evet, şimdi uygulama yüklenmesini bekleyelim. Tabii yüklendi, tabii güncel olduğu için. Bekleyelim. Heh, bu arada Wi-Fi bağlantı tabii gözüküyor. Hem de açılsın bakalım da. Heh, geldi. Heh. Evet. Tablet gördüğünüz gibi bu hale döndü. Az önceki duvar kenarı farklı, şimdi değişti gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir hale aldı. Gördüğünüz gibi her şey yerli yerinde. Yani güncel halde. Yerli güncel halde. Hatta Android sürümüne bakalım güncellenmiş mi tam.
Şu alta iniyoruz. Hakkında. Evet, güncellenmiş. Hatta bunun easter egg'i var, göstereyim size. Ice cream sandwich diyorlar. Evet. Nyan Cat. Bu easter egg bilenler var. Yani çoğu az biliyor ama tabi internette zor zor buldum bunları tabi, easter egg'leri falan. Gördüğü gibi böyle bir easter egg'imiz var. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Daha fazla video için arkadaşlar videoya like atıp abone olabilirsiniz ve bay bay.